Herkese merhabalar. Bugün çok uzun zamandır yapmadığım eril dişil yüzleştirmesi yapmak istiyorum. Dişillerin rengini pembe seçtim. Dişiller ne duygular ne hisler barındıracak, ne yüzleşmek isteyecekler birbirlerine, ne anlatmak isteyecekler. Eriller de onlara ne cevap verecekler, buna bakacağız. Şöyle kartlarımızı bir karıştıralım. Önce bu sefer dişilleri seçeceğim ama karşılarına hemen erilin cevabını da ekleyeceğim. Şimdi duygularında ne var dişil diye sorduğum zaman, şimdi şunu şöyle bir açalım. Şunu şöyle kenara koyduk. Dörder tane seçeceğim. Erilin duygularında ne var diye de şu kartları iyice bir seçelim. Birbirinize söylemediğiniz, yüzleşmediğiniz, neyi yüzleşmek istersiniz, neyi anlatmak istersiniz? Dişil diyor ki, ben duygularımda sana geliyorken, burada bakın, değnek şövalyesiyle kararımı almışken, sana gelmek istiyorken, yanında olmaya çalışıyorken, senin yaralarını sarmaya çalışıyorken, sen nereye gidiyorsun diyor. Sendeki bu pişmanlık ne? Sendeki bu mutsuzluk ne? Sendeki bu tavırlar, bu melankolik havalar ne dediği bir noktada. Dişil geliyor, eril gidiyor. Eril dişil ile gitmek isterken bir anda tek başına gidiyor. Aslında burada bir çıkmaz, burada bir mutsuzluk, burada bir yaşanmışlık, yaşanmışlığın verdiği bir üzgünlük var. Ve bunun sebebi aslında tamamen dişilin ona zamanında yaptığı yüksek fedakarlıklar. Bakın bu çok tehlikeli ve her zaman söylüyorum. Yaptığınız her yüksek fedakarlıkta ben ona şunu yaptım, o bana bunu verdi. Ben böyle yaptım, o bana şunu verdi. Maalesef insanoğlu her fedakarlığı yerinde, dozunda karşılayamıyor. Bazıları çok nankör. İşte bu noktada böyle bir problem yaşıyorsunuz. Ben ona gitmiştim Özlem. Ben ona yapmıştım. Ben onu aramıştım. Ben onu sormuştum. Ben ona ödün vermiştim. Ben onu dinlemiştim. Onlar bana yapmadı. Onlar pişman olacaklar dediğiniz ve perişan olmasını istediğiniz bir geçmişten geliyorsunuz. Ve yüzleşmediğiniz bir diğer konuysa siz onun hakkında bilgiler almaya çalışırken, onun etrafıyla konuşurken, kendi etrafınızla konuşurken ondan hiç haber, ses, seda yok. O çok sakin, o çok konuşmayan ve şaşırıyorsunuz, diyorsunuz ki ne münasebet ya. Niye beni aramıyor? Niye beni sormuyor? Niye bir atakta bulunmuyor? Ben mi yanlış yapıyorum dediğiniz ve moralinizin bozulduğu da bir durum var. Yani O işleri tamamen durduruyor. Her gönül işini, hiçbir kimseyle gönül işi kurmak istemiyor ve sanki sizi bitirmiş gibi, sizi unutmuş gibi. Siz onun etrafında dönerken o sizin etrafınızda dönmüyor. O sizi aramıyor, o sizi sormuyor. Böyle bir problem yaşıyorsunuz ve onun o durağanlığını garipsediğiniz bir noktada. Ve sonra dişillerden erillere gelen bir kıskançlık, bir benimseme var. Çünkü eriller durağandı. Hani gönül işleriyle ilgilenmiyorlardı. Eril diyor ki takılıyorum kızım. Geziyorum, ediyorum, yiyorum, içiyorum. Eğlenceli yerlerdeyim. Keyfim yerinde. Şimdi durağan insanın bir anda lönk diye bu kadar açılması sizi şaşırtıyor. Siz diyorsunuz ki o benim. Benim olanı kimse sevemez. Benim olanı ben sevebilirim. Onu benimsiyorum. Bencilim, evet istemiyorum. Başkalarıyla mutlu olsun istemiyorum dediğiniz bir yüzleşme yaşıyorsunuz. Yani bu tamamen anlattıklarım sizin birbirinize anlatmadıklarınız. Ve onun bu şımarıklığı, bu gezmeleri, bu bilmem nesi sizi kudurtuyor. Çıldırıyorsunuz, çok sinirleniyorsunuz. Güzel, tamam, bunlar yaşanıyor. Sonra olası gelecekte ne oluyor peki? Dişil diyor ki he, öyle mi yaptın? Sen diyor gezdin mi? Tozdun mu? Beni geride mi bıraktın? Şimdi ben kendimi arttırırsam, ben kendimi para, maddi, manevi yüceltirsem sen ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın biliyor musun? Sen elin kolun bağlı oturmak zorunda kalacaksın. Sen üzüleceksin. Ben seni üzeceğim diyor. Sen kendini bereketli zannettin. Buralarda takıldın, gezdin, yedin, içtin ama beni düşünmedin. Şimdi ben seni üzeceğim dediğiniz bir noktadasınız ve sizin bereketiniz arttıkça ne yapacağını bilemeyen, bir sağa bir sola dönen deli dana gibi duran bir insan göreceksiniz karşınızda. Çünkü kıymetini bilemedi. Sizin durağan dönemlerinizin üzgün ve onu özlediğiniz dönemlerin kıymetini bilemedi. Peki duyguların sonucu ne olur? Peki bu duygular olası gelecekte sidik yarışına dönmüş belli ki. Ne olur bu sonuç diye sorduğum zaman bakın bu sefer de dişil nasıl takılıyor? Ben size dedim. Ben size etme bulma dünyası dedim. Dişilin büyük bir zaferi var. Dişilin gerçekten çok büyük bir zaferi var. Kupa kraliçeleri, duygularım var olsun olmasın. Ben bereketli olacağım sadece. Ben gezeceğim, ben eğleneceğim, ben yiyeceğim. Sen beni zora soktun, sen beni dara soktun. Bak bu sefer de kim kıskanıyor? Bu kadar gelebilir. Bu kadar aynısı gelebilir. Bakın bazısının birinci haftasında, bazısının ikinci haftasında. Dişiller ilk de üzülürken erillerde bir şey yoktu. Dişiller takılırken eriller kıskanmaya başlıyor. Tıpkı tarih tekerrürden ibaret.
Düşünüyor, üzülüyor, duygularında pişman oluyor. Çok pişman oluyor yaptığını ama dişiller bu sefer deli gibiler. Deli gibiler. Bu sefer de biz deli dana gibiyiz. Gezeceğiz, edeceğiz, göreceğiz, yalanlar söyleyeceğiz. Burada yalan da var. Burada dolan da var. İnsanlar etrafımızda dönecek, dört dönecek, göze geleceksiniz. Neden? Çünkü çok mutlu olduğunuz bir evreye geleceksiniz. Bu noktada dişil diyor ki ya bir şey yapacağım. Bakın bu da tam zaferdir. Bu da gitmektir. Gitmem lazım, gitmem lazım, gidiyor o diyor. Evet, o elden kayıp giderken eriller atağa geçiyor bu noktada. Size doğru bir yön çizecekler diye düşünüyorum ben. Size doğru duygularında adım atacaklar çünkü üzülecekler. Peki düşüncelerdeki yüzleşmeye bakalım. Zihniniz sizin bilinçaltınızda birbirinize ne gizliyor? Düşünceler ne gizliyor? Şimdi gerçekten bir sidik yarışının kazananı varsa eriller size üzgünüm ki buradaki bu sidik yarışının kazananı dişiller oluyor diye düşünüyorum ben. Çünkü burada dişiller koymuş kafaya. Eriller de bu sefer şimdi kuyruğu dik tutmaya çalışıyorlar. Kendilerini gerçekten dik tutmaya çalışıyorlar. Ve inanılmaz da bir sinir harbi var erillerde. Kıskanıyorlar çünkü. Çok çok bir kıskançlık hem de. Şeytan yani. Ama dişiller şunu söylüyor. Gerçekten diyor bütün karanlığı dağıttım. Bütün problemleri çözdük. Tam güneş açacak derken sen niye böyle hayatımızda bir dolu vurmuşçasına hiç beklemediğim bir noktadan bana yanlış yaptın diyor. Neden biliyor musun diyor. Sen beni çok ezikledin. Sen inanmadın diyor. Sen benim imparator olduğuma inanmadın. Ama ben benim sözüm geçer dedim. Benim istediğim gibi ilişki yürür dedim sana. Sen beni dinlemedin diyor. O da diyor ki ne alaka, ben seni darlıklardan, zorluklardan çıkartmadım mı? Hiç mi bunların vefası yoktu dediği bir noktada dişil. Ama eril şunu söylüyor. Hayatımın kontrolünü ele geçireceğimi zannettim. Mutlu olabileceğimi zannettim. İyi olabileceğimi zannettim. Ama ben bu noktada yanlış yaptım diyor. Neden yanlış yaptığını anlıyor. Çünkü siz bilinçaltınızda da ve insanlık olarak çok güçleniyorsunuz. Çok kafanızda artık böyle diyorsunuz ki yani olmadı mı? Peki. Yapamadık mı? Peki. O zaman ben sonsuz bir gücü arkama alıyorum ve önüme bakıyorum dediğiniz noktada eril burada korkuyor. Eyvah diyor, şimdi Allah'ın adaleti. Yani evet ben çok rahat ettim, çok galeyana geldim, çok hodri meydan yaptım. Ama bu sefer o ilahi adalet maalesef beni zorlayacak dediği bir noktaya geliyor eril. Ve Dişil de bu sefer kendi hayatındaki yapması gereken, önüne bakması gereken, çalışması gereken ve geri plana attığı durumları yaparken eril burada gerçekten onu çok özlediğini hissediyor. Ona karşı çok fazla bağımlı olduğunu, çok birbirinize tutsak olduğunuzu, çok toksik ama birbirinizi çok sevdiğiniz ama gereksiz hırslandığınız, gereksiz kıskançlıklar yaptığınız bir ilişkinin içerisinde eril böyle düşünce yapısı olarak da kıskançlıktan deliriyor, deliriyor. Gerçekten delireceği bir durum. Olası gelecekte ne oluyor? Dişil bu sefer onun o bu kadar delirmesine korkuyor. Diyor ki yani tamam abartıyorsun, bu kadar bir şey yok, sakin ol, hırslanma. Ama dişil bundan korkarken eril bu sefer çok sinirli oluyor. Niye böyle olacakmış? Sen bana kök söktürdün, sen beni üzdün. Yine bir düşünce yapısında sidik yarışına tekrar giriyorsunuz. Çünkü burada birbirinizin canını yakmaktan keyif alan bir ilişkiniz var. Yine bu bir sadistlik. Güzel duygular değil bunlar. Ama <coughs> dişil korkarken eril size gardınızı alıyor. Dişil diyor ki ya bu kadar da saçma sapan bir baga girdik, nasıl çözeceğiz diye de birbirinizi sorguladığınız bir döneme giriyorsunuz. Peki dişillerin düşünce yapısının sonucu ne olur? Erillerin ne olur? Dişillerin ne olur? Dişiller her türlü o zaferi kazanıyor. Ufak bir sadece böyle kendinizin ya acaba bizden de bir cacık olmayacak mı? Bu ilişki yürümeyecek mi? Bu ilişkiye ne olacak dediğiniz bir noktada evlilikle veya bir üst seviyeyle sonuçlanabilme ihtimali sizi hayata bağlayacak. Çünkü sizin ona karşı ondan size gelen hamleler sizi kaybetmemek için birazcık bu yönde olacak. Ve sizin dişilliğiniz artarken sadece acaba ben bununla evlenebilir miyim diye de hatta kendinizi sorguladığınız bir düşünce yapısına gireceksiniz. Eril diyecek ki beni sırtımdan bıçakladın. Sen beni gerçekten çok üzdün, çok yordun. Beni üzerken önüne baktın. Beni üzerken beni hiç düşünmedin, vicdan azabı çekmedin ve senin böyle bu kadar verimli olman bana batıyor. Haset burada. Paranızda bile gözü var. Haset inanılmaz bir haset olacak ve İkinizin de umudunuzu yitirdiğiniz noktada tekrar bir araya gelişiniz var ama biraz sinirli, biraz öfkeli, biraz gergin. Lütfen bu durumlara dikkat edin demek istiyorum. Onun dışında bir de gerçekten yüzleşmelerde şunu sormak istiyorum. Birbirinizi kıskanıyor musunuz şu anda? Zaten kıskanıyorsunuz da o zaman şöyle soralım. Pişman mısınız diye soralım. Dişil yapacağından pişman olacak mı? Eril yaptığından yapacağından ya da dişil yaptığından yapacağından pişman olacak mı diye de soralım. Ondan sonra videomuzu noktalayalım. Önce bir dişilleri bir karıştırayım.
Allah. Pişmanlık var mı? Dişil pişman olur musun? Pişman değil, yorgun olurum. Çünkü ben yaptıklarımı yapana kadar gerçekten onları uyardım. Gerçekten onlara yapma, yapma dedim, etme dedim, bak giderim dedim, bak hayallerimin peşinde koşarım, seni bırakırım dedim. İnanmadılar bana. Ben de o yüzden yapacağımı yaptım, gideceğimi gittim. Artık domuz gibiyim. Artık imparator benim. Artık bu işin her şeyin en söylenilen en yukarıda olanı benim diyorsunuz. Eril pişman olur mu? Eril zaten baştan pişman. Burada pişman oluyor ama yine de içindeki umudu yitirmiyor. Sadece önümü göremiyorum, pişmanım. Sıfırdan onunla başlamak istiyorum. Ve gerçekten de bu sıfırdan başlarken de onunla aramdaki tutkuyu asla da göz ardı etmiyorum. Çünkü sizinle arasında gerçekten büyük bir tutku olduğunu düşünüyorum ben. Büyük bir his olduğunu düşünüyorum. Buranın en altında bir kart kalmış. Ona bakmak istiyorum. Evet diyor, pişman olacağım. Hatta pişmanım zaten. Onunla sıfırdan başlamak istiyorum. Çünkü o beni tamamlayan bir puzzle'ın parçası dediği bir noktaya geleceksiniz. İkinizin de pişmanlık konuları böyle olacak. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.